on haftadır sevdiklerinden uzakta olan ev halkını bugün çok özel bir görev bekliyor.
Ev halkı, bir milyon liralık hayallerle geldiğiniz Big Brother evinde onuncu haftaya geldiniz. Ailelerinizi, sevdiklerinizi geride bıraktınız. Onların sesini bir kez duyabilmek için her şeyi yapmaya hazır olduğunuzu biliyorum.
Ya.
Bu gece içinizden biri ailesiyle bir telefon görüşmesi kazanacak. Bugüne kadar dayanıklılığınızı, azminizi, hırsınızı ölçtüm. Bugün de bilginizi ölçeceğim özel bir görev hazırladım sizlere.
Tamam, baştan gitti.
Haftanın lideri İdil. Şimdi arkadaşlarını alıp arenaya götür.
Görevin birincisinin sevdiği biriyle telefon görüşmesi kazanacağını öğrenen ev halkını büyük bir heyecan kapladı. Evdekiler haftanın lideri İdil öncülüğünde arenaya geçti.
Su, hani o ne? Bir şey olmuş orada. Ops, çorba. Çorba! Ama çorba var orada.
Domates çorbası istiyorum. Oyunu ilk gördüğümde yine kabusum karşımdaydı. Çünkü soğuk su vardı. Ya bu Big Brother'da atlatamadığım tek şey bu soğuk su oldu. Dayanamıyorum yani. Gördüğüm zaman bile hemen tüylerim diken diken oluyor.
Bakayım bakayım.
Knor.
Kıtır kıtırlı domates.
Kremalı tavuk var.
Knor çorba.
Kremalı tavuk benim en sevdiğim.
Kıtırlı domates, mercimek. Ay hepsi var ya.
Aa, tavuk çorba.
Kremalı tavuk.
Buz var.
Hepsi var.
Kremalı tavuk var. Gelsenize, çorba var.
Suyun içinde buz var yalnızca, ne çorbası?
Knor çorba hepiniz hoş geldiniz.
Gelsenize, buz var.
İşte knor çorbada buluştuk.
Kremalı tavuk.
Var mı sıcak su var mı orada?
Sıcak su, vallahi var sıcak su.
Bu ödül galiba. Kremalı tavuk var mı?
Vallahi mı var?
Aynen.
Var bak.
Ben domates.
Kıtırlı domates.
Kremalı mantar.
Domates, domates. Kıtırlı domates. Ezogelin en sevdiğim kremalı tavuk.
Acaba şu an çorba... Oo mercimek.
O kremalı mantar da var tavuğun dışında.
Big Brother bu özel ödülü kazanması için ev halkının bilgisini ölçecek bir görev hazırladı.
Ev halkı. Bu hafta üç kişiden oluşan takımlar halinde havuzların üzerinde oturacaksınız. Bu üçer kişilik takımlara sorular soracağım. Soruya doğru cevap vermek çok önemli. Ama daha önemlisi hızlı davranmak. Çünkü sizden önce biri el kaldırıp soruya cevap verirse ve cevabı doğruysa siz havuza düşersiniz. Cevabı yanlışsa o havuza düşer.
Sorulan soruya cevap vermek için kim önce el kaldırırsa o cevap verecek. Cevap doğruysa diğer iki kişi havuza düşecek. Eğer cevap yanlışsa cevabı veren kişi havuza düşecek.
İçinizden biri bu görevde koruma altına alındı.
Kim o?
Sinan, Çabuk Çorba haftanın özel görevi için yapılan ankette en çok oyu sen aldın. Çabuk Çorba sayesinde bu özel görevde üşüyüp ıslanmadan direkt finalde yer alacaksın.
Sinan Knor Çabuk Çorba'nın haftanın özel görevi için yaptığı ankette en çok oyu aldı. Bu sayede bu görevde direkt olarak finale çıkma hakkını kazandı.
Ankette olan insanlar da hani ailemle görüşmemi istiyorlar. Bu da beni biraz duygulandırdı. Ama ben de çok istiyordum ailemle görüşmeyi ama biraz da kararsızım. Annemle mi görüşsem, babamla mı, kardeşlerimle mi? Çünkü bayağı bir kardeşim var. Hepsini de tek tek çok çok özledim.
Bu görev üç turdan oluşuyor. İdil, arkadaşlarından içinde senin de olduğun üçer kişilik iki takım oluştur. Senin oluşturacağın iki takımdan ilki birinci turda, diğeri ikinci turda yarışacak. Her iki turun galibi Sinan'la final turunda kapışacak. Final turunda sorulan beş soruya en hızlı ve en doğru cevap veren, havuza en az düşen yarışmacı, özel görevin kazananı olur. onuncu haftada bu özel görevi kazanan kişi, sevdiği biriyle telefon konuşması yapma hakkı kazanacak. Bu değerli ödülü istiyorsanız soruları iyi dinleyin, doğru cevabı bulmaya çalışın. İdil.
Tamam.
Şimdi Sinan dışındaki arkadaşlarından iki takım oluşturmanı istiyorum.
Tamam, yani bir şey fark etmez sonuçta bu şans. Başta Hüseyin abi, Rezan, Onur, ben Arsel, Gökçen olsun. Nasıl olsa ne biliyorsak biliyoruz yani.
İdil, kendi takım arkadaşlarınla birlikte havuzun üzerinde yerlerinizi alın.
İdil, Arsel ve Gökçen'den oluşan ilk takım mücadele için yerlerini aldı. Üç yakın arkadaş Big Brother arenasında sevdikleriyle telefon görüşmesi kazanabilmek için karşı karşıya geldi.
Siren sesiyle göreviniz başlar. Hepinize iyi şanslar.
El mi kaldırıyorduk? Ha?
Hemen el kaldırmayın, biraz düşünün.
Tamam, ben kaldırdım. <laughs> Karışmasana ya.
Yanlış olur düşersiniz, ben size söyleyeyim.
Kendileri için hazırlanan düzenekte yerlerini alan İdil, Gökçen ve Arsel yanlış cevap vermeleri halinde kendilerini bekleyen suya endişeli gözlerle baktı. Siren sesinin gelmesiyle mücadele başladı.
Arsel'in aşkından etrafında pervane olan İdil, günde yedi kere üç yüz altmış derece dönüyorsa yedi günde kaç tur atar?
Kaç ben?
Bir haftada dedi değil mi?
Arsel.
Ee, bir günde yedi kere dönüyorsa dediniz, bir haftada kaç kere değil mi? Yanlış anlamadım. Yedi kere yedi kırk dokuz diye tahmin ediyorum. Değil mi?
Cevabın doğru. Tebrik ederim.
Yine. Ben de üç yüz altmış beş çarpı yedi yaptım.
Kafa karıştırma.
Allah kahretmesin. Ay ne yapacağım?
Big Brother evinin en çok su yiyen, suyla bütün olan yarışmacısı olarak görüyorum kendimi. Big Brother'a ilk girdiğim günden bugüne kadar bütün su oyunlarında ıslanmışımdır.
Rezan'la Gökçen'in arkadaşlıkları bozulduğunda aralarındaki ekşimeyi ifade eden benzetme.
Üzerlerinden su damlayan Gökçen ve İdil'in yerlerini almasının ardından Big Brother ikinci soruyu sordu. Bakalım Gökçen kendisini konu alan bu soruyu cevaplayabilecek miydi?
Ekşimeyi mi?
Ekşimeyi.
Hı?
Ekşimeyi?
Ekşimek ne ya?
Düşünün.
İdil şansını denemek istedi ve cevaptan emin olmasa da elini kaldırdı.
Ben.
İdil.
Bozulmak.
O ne ya?
Bozuldu.
Öyle bir şey mi var?
Ekşir işte.
Olur mu canım?
Tamam düşüyor o zaman.
Ekşime, ya ben bilemedim.
Ah!
Benzetme. Ekşimek.
Ekşimek ne ya?
İdil. Doğru cevap limoni olacaktı.
Doğru bilmişiz.
Yani limoni.
Gerçekten çok yakın bir cevap Bütün ev halkı beni şu an
Aklıma geldi de şey yapmayayım dedim. Sen de düşme diye.
Ben genel kültür bekliyordum.
Düşünmeden kaldırmayın ha.
Düşünmeden kaldırın elini.
Şu ana kadar hiç havuza düşmeyen Arsel büyük bir başarıyla görevi sürdürüyordu. Bakalım bu soruda ne yapacak?
Özellikle dedelerimizin ve sık sık Hüseyin'in oturdukları yerde kısa süreli uyuklamaları. Arsel.
Yani ya kestirme ya da şekerleme.
Ya iki tane söylüyor.
Tam ikisi de denir ama aynı yani.
Tamam, düşmeye hazır ol.
Şekerleme Bence de.
Şekerleme.
Tamam, ben bir dalıyorum galiba. Ben de düşmedim bu sefer. Demek ki boyum yetiyormuş.
Yeter ki dedim suya düşmeyeyim de ne gerekiyorsa söyleyeyim cevapları falan.
Arsel, tebrik ederim.
Teşekkürler.
Doğru cevap verdin. Bu senin ikinci doğru cevabın.
İdil ve Gökçen havuza düşmekten bir türlü kurtulamıyordu. Acaba sıradaki soruda kaderlerini değiştirebilecekler mi?
Ekstrem spor yapanların bağımlısı olduğu, Big Brother evinde görevler sırasında ve korku, heyecan gibi durumlarda artan hormon.
Özellikle annesini çok özlediğini her fırsatta dile getiren Gökçen cevap vermek için ilk el kaldıran kişi oldu.
Gökçen.
Adrenalin.
Ya yine mi düşeceğim ya?
Ben de biliyordum.
Ama önce ben kaldırdım.
Ona bakarsan ben de kaldırdım.
Yani biraz şok oldum. Beğenmedim pek. Çünkü en sevmediğim şey soğuk su. Normalde duş alırken bile hep kaynar suyla alıyorum. Hiç, hiç hoşlanmıyorum. Düştükten sonra ben de beyin falan gitti. Direkt dondu.
Gökçen.
Rica ederim canım. <laughs> Nasıl? Güzel miyim su?
Gökçen, tebrik ederim. Bu turun son sorusu geliyor. Rezan aç kalmak yerine İskender menüsü alsaydı bugün ne kadar paranız kalırdı?
Grubun son sorusunu duyan İdil, Arsel ve Gökçen için durum kritikti. Son soru Gökçen ve Arsel arasındaki grup birinciliğini her an değiştirebilirdi.
Şu an toplam paramız ne kadar? Onun üstüne ekleyeceğiz işte de. Toplam parayı ne kadar da paracı insanlar.
Abi toplam para önemli değil.
Arsel.
Ee, toplam paradan altı bin T L eksik olurdu. Toplam parayı nasıl aklımızda tutalım yani? Kaç hafta oldu?
Niye eksik?
Yani ne kadar paranız kalırdı?
İşte toplam paradan altı bin T L eksik daha olurdu. Eksi altı bin T L.
Arsel niye eksi?
Eksi altı bin T L diyor.
Artı.
Çok mantıklı hakikaten.
Çok mantıklı.
Hayır, yeseydi diyor.
He, yeseydi.
O da yeseydi. Daha siz soruyu anlamadınız.
Arsel cevabı tam olarak bilmediği halde el kaldırmış olmanın cezasını çekiyordu.
Arsel. Cevabın yanlıştı. Ancak ilk turda en fazla doğru cevabı sen verdiğin için bu turun galibi sen oldun.
Finalde Sinan'la yarışacak ilk isim belli oldu.
Finalde Sinan'la sen yarışacaksın.
Verdikleri yanlış cevaplar yüzünden kendilerini havuzun soğuk suyunda bulan İdil, Arsel ve Gökçen ısınmak için battaniyelerine sarılıp sıcacık çorbalarından yudumlamaya başladı.
En sevdiğim çorba ya, of!
Benim de.
Bayılıyorum buna ya.
Bu sırada mücadelenin ikinci grubu Hüseyin, Rezan ve Onur hazırlanan düzenekte yerlerini alıyordu.
Kına içiyorlar ya.
Oh. Döküyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim Gökçen.
wow, Harika gözüküyor. Mis.
Tamam,
Yalnız ben gerçekten okuldan gelince falan kendim böyle çorba yapamadığım için direkt suyu kaynatıp bu şekilde içiyorum.
Seninki kıtırlı.
Aslında keşke eve de alsaydık.
Oo, benimki de kıtırlı.
ya.
Evet ya. Evet, keşke listeyi yazsaydık.
Aynen ya.
Hemen yapıp içerdik.
Oo, mis gibi kokuyor.
Hadi gidelim yerimize. Hadi bizi bekliyorlar.
Bakayım seninkine.
Oha, hepsi ayrı güzel ya.
Oo, bir de ben mercimekli içeceğim sonra. Oh.
İkinci takım. Hazırsanız ilk soru geliyor. Bir günde maksimum beş kişiye destek olabilen Rezan, haftada kaç kişiye destek olabilme potansiyeline sahiptir?
Big Brother'ın ilk soruyu sormasıyla Onur, Hüseyin ve Rezan arasında kıyasıya bir mücadele başladı.
Onur.
Allah'ım yarabbim ya.
Günde beş kere destek verme potansiyeline sahip olan Rezan haftada yedi gün olduğu için yedi çarpı beş, otuz beş defa bir destek verebilir.
Dıt.
Ay. Doğru bildi oğlum.
Ne?
İçine düştüğümüz su buz gibiydi, buz. Soğuk ne demek, buz gibiydi yani. Ya yok, benim e, suya karşı bir şeyim var yani, bir, soğuk suya karşı bir şeyim var. Gerçekten çok soğuktu. İnanılmaz soğuktu yani. Bir an böyle şok oluyorsunuz. Şok etkisi yaratıyor.
Onur, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Doğru cevap verdin.
Teşekkür ederim. Kendi kendimi destekliyorum şu an.
İdil'in görümcesi Arsel'in neyi olur?
Kar
Ben de parmak kaldırmak istiyorum şu an.
Hüseyin.
Kardeşi.
Bakalım Hüseyin'in cevabı doğru çıkacak mıydı?
Ya.
Abi. Abi! Abi!
Onur'a bak abi.
Oo, çok hoşuma gitti.
Yürü be başkan be.
Su çok soğuktu. Gerçekten ben düştüm ve çivi gibiydi. Bomba gibiydi su ya. Ben o kadar beklemiyordum yani. Ya ben nereden bileyim kayınçoyu, görümceyi abi? Nereden kayınbiraderi? Ama kardeşi olduğunu az çok tahmin ettim yani. Ben de söyleyecektim. Orada söz hakkı almadım ben. Alamadım.
Ama bu kadar da soğuk olmasına gerek yoktu ya.
Biraz önce biz alabildik mi? Bir kişi alıyor oğlum. Hayret bir şey ya.
Alfabede Ç, Ş, İ gibi noktalı harfler olmasaydı on üçüncü harf hangisi olurdu?
Üçüncü soru ev halkını zorlayacak türdendi.
Ben hiç girmem o topa.
Rezan.
L on üç. Ya! A, B, C, D, E, F, G, H, C.
Aa! Aa!
Onur'a bak, Onur'a. Onur sen niye yarıya kadar giriyorsun ya?
Ya benim boyum uzun ondan dolayı.
Rezan, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
İkinci turda büyük bir mücadele yaşanıyordu. Tek bir yanlış cevap tüm dengeleri değiştirebilirdi.
Evde hepinizin başına gelen, arkadaş olduğumuzu zannettiğimiz, dost bildiğimiz birinden gelen zarar veya kötülük.
İhanet.
Sussana.
Hüseyin abi el kaldırdı ama. Sen niye cevap verdin? Düşeceksin yine şimdi.
Hüseyin.
İhanet.
Hüseyin kendinden emin bir şekilde el kaldırdı ve arkadaşlarının havuza düşmesini yüzünde büyük bir gülümsemeyle beklemeye başladı.
Üf.
Değil çünkü ya.
Neydi?
Yanlış cevap veren Hüseyin sudan çıkabilmek için debelenirken Rezan cevap verme hakkını kullandı.
Dost kazığı!
Kazık abi, ihanet aynı şey zaten.
Tamam neyse. Bir şey olmaz. Alıştık.
Şimdi ne oldu abi? Ben doğru mu bildim?
Hayır ya.
Doğru cevap dost kazığı olacaktı.
İçine düştüğümüz e, su çok soğuktu. Çivi gibiydi su. Tabiri caizse. Hani tam böyle e, do, böyle donma derecesindeydi neredeyse.
Her yemeğe lezzet veren, sebze mi meyve mi olduğu tartışılan yiyecek.
Ah bir dakika.
Rezan.
Domates.
Ben, ben kaldırdım ilk.
Sebze meyve bir tartıştı hep.
Ben kaldırdım ama ilk elimi.
İniyorum. Çorba!
O nasıl atlayış ya?
Cevaplamaları gereken sorular biten ikinci grup soluğu battaniye ve çorbaların yanında aldı.
Rezan, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bu turun galibi sen oldun. Final turunda Sinan'la ve Arsel'le sen yarışacaksın.
Ama önce domatesli çorbamı içmek istiyorum lütfen.
Evdekiler final turuna başlamadan önce ısınmak için kısa bir ara verdi.
Ay muhteşem ya. Hey, nasıl özlemişim ben bunu.
Knor.
Gel. Gel gel. Gel çorbaya gel.
Çorba mı?
Gel. Çorbaya gel.
Kremalı tavuk.
Bu esnada finalde yarışma hakkını kaybeden Gökçen daha fazla dayanamadı ve gözyaşlarına boğuldu.
Gök.
Ben de konuşmak istiyorum. Ben öldüm.
Bak ama geldi en azından, gördüğün birçok kişi görmedi bile hayatım.
Yani sadece bir kişiye mi olur?
Güçlü ol biraz.
Konuşabildim mi ben? Hiç suratını bile göremedim.
Konuşamadın ama biz onu da görmedik yani. Biraz güçlü ol.
Ne oldu Gökçen?
Ben konuşamayacağım. Ne oldu? Annemle.
Kısa bir molanın ardından Big Brother Arena'ya seslendi.
Arsel, Rezan ve Sinan havuzun başına geçin.
Final için yarışacak isimler platformda yerlerini aldı.
Bilgimi göreceksiniz birazdan, ne kadar bilgili olduğumu göreceksiniz.
Sinan düşsün ama baş parmağı
Arsel, Rezan ve Sinan. Final turundasınız. Bu turun galibi sevdiği biriyle bir telefon görüşmesi kazanacak. Hazırsanız ilk sorumuz geliyor.
İlk soru geldi, büyük mücadele başladı. Bakalım kim en çok doğru cevabı vererek sevdiği biriyle telefon görüşmesi yapma hakkı kazanacak?
Adına bakılırsa mutfakta hakem zannedeceğimiz tencere.
Ne?
Ben ilk kaldırdım.
Arsel.
Düdüklü. Bay bay.
Çözdüm olayı.
Bay bay.
Olayı çözdüm.
İlk turun galibi Arsel iyi bir performans sergilemeye devam ediyordu.
Arkadaşların birbirlerine gaz verirken süpersin, kralsın anlamında kullandığı, İdil'in de dilinden düşürmediği yeni nesil söylem. Rezan.
Yani ver gazı falan, hani motivasyon anlamında söylüyor.
Ya. Ne?
Rezan, üzgünüm, yanlış cevap.
<laughs> Yani.
Doğru cevap adamın dibisin olacaktı.
Adamın dibisi. Hepsi aklıma geldi, bir adamın dibi aklıma gelmedi. Gelmedi. Belki de o soğuğu yedik, ondan gelmedi. <laughs> Bir an beyin dondu.
Sıradaki sorunuz geliyor.
Sıradaki soru Gökçen'le Demir aşkını konu alıyordu.
Defterin her sayfasına yirmi dört kere demir yazan Gökçen, ikinci sayfanın tam ortasında öğretmenine yakalandığına göre sevdiğinin adını kaç kez yazmıştır?
Direkt olarak finale çıkan Sinan şu ana kadar hiçbir soruyu doğru cevaplayamamıştı. Bakalım vereceği cevapla bu gidişata bir dur diyebilecek miydi?
on iki. Abi yirmi dört yarısı on iki.
Ya Allah be! Ne alaka on iki ya?
Ya ben ne bileyim, matematiğim zaten zayıf ya.
on iki.
Bir de ne havalı söyledim var dedim, bu bir iş bitti benimdir dedim.
Big Brother'ın sıradaki sorusu hafızaları zorlayacaktı.
Konta kavuşmak uğruna ev halkını aç bırakan Onur'un alışveriş görevinde kazandığı para.
Olayları hatırlama konusunda pek iyi olmadıkları görünen Sinan ve Arsel henüz düşünme aşamasındayken Rezan cevap vermek için el kaldırdı.
Rezan.
elli üç.
Ya. Horasino orikana hiyo. Hanako simakasisyo.
Rezan tebrikler.
Teşekkürler.
Üçü de sevdiklerinin sesini duyabilmek için verdikleri kıyasıya mücadelenin son sorusunu beklemeye başladı.
Sıradaki sorunuz geliyor.
Düştüm zaten.
Gitmez sözcüğündeki harfler yer değiştirince ortaya çıkan lezzetli bir balığın adı.
Ah.
Rezan.
Ha, terse değil, mezgit anlamında mı?
Rezan cevabı verdi ve gergin bekleyiş başladı.
Abi ben mezgitse ben palamut biliyorum, hamsi biliyorum. Mezgit nereden bileceğim? Bundan sonra, bundan sonra mezgiti unutmam. Mezgit balığı ilk defa burada duydum. Çok şaşırdım mezgit diye bir balık. Ben palamut biliyorum, hamsi biliyorum, ne bileyim, gevrek onu biliyorum. Yunus balığı, balina falan. Mezgiti hiç duymadım.
Herkesin kurulanmasının ardından Big Brother görevin kazananını açıkladı.
Saçmalık mı olur? Mezgit ne? Hayatımda ilk defa duyuyorum mezgit ya.
Rezan.
Yemin ederim.
onuncu haftada özel görevin kazananı sen oldun. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Uzun zamandır göremediğin, sesini duyamadığın bir sevdiğinle telefonda konuşma hakkı kazandın.
Evet.
Umarım bu ödül seni daha büyük ödüllere taşır.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. En yakın arkadaşımla konuşmak istiyorum. Nihal'le konuşmak istiyorum. Ama öbür taraftan kız kardeşimle de konuşmak istiyorum. Yani çok karışık şu anda. Karar veremiyorum aslında yani kimi arayacağımı. İkisinin de sesini çok özledim.
Mücadeleyi kazanan Rezan'dan şok bir açıklama geldi.
Big Brother, bir şey sorabilir miyim? Ee, kazandığımız ödülü bir başka arkadaşımıza e, verebiliyor muyuz?
Bunu oynamadan önce düşünecektin. Şimdi mi söylüyorsun?
Oynamadan önce ne alakası var?
Hiç yapamıyorsun Rezan.
Rezan'ın oyunu kazanıp oyundan sonra hani böyle biraz bal çalmak mı denir ağza? Öyle bir tabirle hani ben hakkımı başka birisine verebilir miyim gibilerinden demesi benim pek hoşuma gitmedi açıkçası.
Kimi harcadın?
Yapamıyorsunun alakası yok. Ben şu anda kazandığıma göre verebiliyor muyum diye soruyorum.
Yani veremezsin mantıken.
E, soruyorum, bakayım. Belki olabilir.
Sinirim bozuldu.
Hayır, o kadar ince düşünceliysen oynamadan önce düşüneceksin o.
İşte göstermelik hareketler.
Zorlu bir mücadelenin ardından ev halkı arenayı terk etti. Evdekiler büyük bir merakla Rezan'ın kazandığı telefon görüşmesi hakkını bir başka ihtiyacı olan arkadaşına devredip devretmeyeceğini beklemeye başladı.